Merhabalar, ben Konyalı Seyyah. Yine yeniden bir Seydişehir'in köyleri videosunda beraberiz. Bugün sizleri Seydişehir'in huzur dolu mahallelerinden birine daha götüreceğim. İncesu. İncesu, Seydişehir'in kuzeydoğusunda yer alır ve Seydişehir merkeze 8 kilometre uzaklıktadır. Her yerinde pınarlar bulunan köyün İncesu adını almasında su kaynakları etkili olmuştur. Köyün adı İnce ve su sözcüklerinden oluşan birleşik yapıda bir addır. İncesu'da Roma İmparatorluğundan kalma kalıntılar vardır. Bunların en önemlisi taş mezarlardır. Aynı zamanda hangi imparatorluktan kaldığı bilinmeyen lahitler de vardır. İncesu hakkında tek bilinen tarihi veriler bunlardır. Ancak ilginç olan köyde bulunan her kaya ve taşın bin yılları aşan bir hikayesinin olması. Ziyaretçilerden yoğun ilgi gören efsanelere mazhar olmuş bu köyde büyük bir kütle kayaya sahip taş mezar bulunuyor. Taş mezarın üzerinde altın bulunduğuna inanan köy halkı anlattıklarıyla duyanları hayrete düşürüyor. Evet, Dümdüm Taş efsanesi. Bu hikayeyi dinleyince siz de çok şaşıracaksınız. Efsane şöyle. 5000 yıl önce İncesu köyüne gelen bir seyyah, bugünkü Aşağı Camii'nin hemen yanındaki çeşmeden, köyde Aşağı Çeşme olarak bilinir, su içmek ister. Suyunu içtikten sonra doğrulduğunda çeşme taşında yazan eski yazıyı görür ve okumaya çalışır. Yazıyı çözdüğünde şu cümleyle karşılaşır. Çık çeşmenin taşına, bak karşına. Yazıda denileni yapan seyyah, köyün karşı yakasındaki bağlar mevkiinde bulunan Dümdüm Taş mezarı görür ve oraya gider. Bu ilginç taşı inceleyen seyyah taşın üstündeki altınları bulur. Taş mezarın üstüne çıkanlar bugün dahi o oyu rahatlıkla görebilirler. Nesilden nesile aktarılan o günün şartlarında yapılan kayaya oyulan 15 metrekarelik mühendislik harikası taş mezarın hikayesi köye gelen herkese anlatılır. Evet, burası İncesu. Zamanın ağır, suların soğuk aktığı, insanın kendini bulduğu yerlerden biri daha burası. Bu güzel görüntüleri paylaşmamıza vesile olan, drone çekimlerini gerçekleştiren Bayram Ali Ünüvar kardeşimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Eğer bu güzel mahallelerin, yaylaların, köylerin anlatılmasına katkı vermek istersen bize destek olabilirsin. Destek için bir beğeni at, bir yorum yaz, bir de takip et. Hep söylüyoruz, destek dediğin şey para istemez. Sadece biraz farkındalık. Ayrıca YouTube'u aç, arama çubuğuna Konyalı Seyyah yaz. Karşına çıkarım. Oradan da abone olmayı unutma.
Instagram'a da Koder Bau yaz. Orada da Bayram Ali kardeşimizi görürsün. Onu da takip edersen katkılarından dolayı teşekkür etmiş olursun. Evet. Eğer sen de Seydişehirliysen ve köyünün tanıtılmasına katkı sağlamak istersen bizimle iletişime geçebilirsin. Birlikte bu güzellikleri daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Evet. Yeni bir mahallede, yaylada veya şehir merkezinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.